Büyükşehir Belediye Meclisi'ne itiraz edebilirsiniz. O meclis kararını dava da edebilirsiniz. Bölge İdare Mahkemesi'ne başvurursunuz iptal için. Üsküdar'da biz büfe istemiyoruz diyebilirsiniz. Ama bunun yolu zabıtayı buraya dökerek hukuksuz bir şekilde bu büfeyi burada aldığınızda memurlar olarak siz suç işlemiş olursunuz. Sizin üstleriniz, sizin siyasileriniz size bu talimatı verebilir ama sakın böyle bir şey yapmayın. Sizleri uyarıyorum. Her biriniz için biz ayrı ayrı suç duyurusunda bulunuruz.
Tamam, bulunabilirsiniz. Bulunabilirsiniz. Bize gelen meclis kararı değil. Bunu burada neye mal olursa olsun alacağız bugün. Onu söyleyeyim. Neye mal olursa olsun alacağız.
Siz de bu büfeyi burada kaldıramayacaksınız.
Tamam.
Neye mal olursa olsun kaldırtmayacağız ve ben de yirmi dört saat burada bekleyeceğim.
Tamam, bekleyin siz.
Buyurun bakayım alın.
Tamam.
Buyurun bakayım alın. Suç işleyeceksin.
Koordineyi kurmadan.
Şu anda Üsküdar Bulgurlu Mahallesi'ndeyiz. Ee, bugün bir tane on beş Temmuz gazimize tahsis ettiğimiz büfeli, büfeyi Üsküdar Belediyesi zabıtaları kaldırmak istediler. Biz bu yapmak istedikleri işin hukuksuz olduğunu onlara söyleyerek bunlara müsaade etmeyeceğimizi söyledik. Bizim aldığımız bilgilere göre e, sabahleyin şöyle biraz ilerleyelim, şu akış gelsin, şu kamu akışı gelsin. Arabalara yol verelim arkadaşlar. Bizim aldığımız e, bilgi şu yönde. Şu anda saat on on bir gibi gelip e, bu büfeyi söküp yerinde götüreceklerine dair. Biz de Büyükşehir Belediyesi zabıta memurlarıyla beraber şu anda halkın ekmeğini bekliyoruz ve halk ekmek önünde nöbet tutuyoruz. Bu büfenin burada kaldırılmasına asla müsaade etmeyeceğiz. Halkın ekmeğine dokundurtmayacağız. Çok kararlı bir şekilde mücadelemizi sürdüreceğiz. Çünkü bu bir ekmek mücadelesidir, bu bir ekmek davasıdır.
Gerekli mi gereksiz mi? Yani Üsküdar Belediyesi kesinlikle kaldırmayacağını söylüyor.
Hocam daha önce kaldırmaya gelmediler mi? Daha önce kaldırmaya gelmediler mi yani şimdi?
Şimdi burada buna, bunun algısını yapıyorsunuz ama dünkü verilen bir, saniye, bir
Bir saniye, bir saniye.
Yani
saniye değil kardeşim.
Röportajımızı
Hayır, böyle
kaldırmaya gelmediler mi daha
yapalım. Bir
bir şey yok.
önce?
dakika, röportajımızı yapalım bir.
Bir, ya, ama yapabiliriz.
Sizle de konuşacağım ben.
Tabii ki konuşabiliriz ama
Tamam, bizle konuşun.
Sizle de konuşacağım.
dünkü verilen bir saniye.
Ya bizle konuştuğunuzu yayınlamayacaksınız ki zaten.
Hayır, şu an bu yaptığınız, bakın şu an bu yaptığınız benim röportajıma sabotaj.
Evet, tabii ki.
Bir dakika bekleyin, ben sizle konuşacağım.
Ya beyefendi bizle
Biz, biz
Kaçmıyorum ki.
konuştuğunuzu
Bir
bak burada vatandaş
zaten yayınlamayacaksınız.
dakika bekleyin.
vatandaşlar buraya destek vermek için gelmişler.
Zaten yayınlamayacaksınız bizle konuştuğunuzu.
Hayır, problem değil ama bir dakika, ben röportajımı yapmak zorundayım.
Ama ama şu, a,
Ya tamam da şimdi gerçekler var, gerçekler var.
Yapayım, ondan sonra ayrılalım.
Ha, A Haber'e buradan haber çıkmaz yani. Kusura bakmayın, tabii ki siz görevinizi yapıyorsunuz.
Hayır, hiç kusura bakmayın. Sizin bu yaptığınız provokasyon.
Tabii ki siz görevinizi yapıyorsunuz.
Neden biliyor musunuz?
peki
Neden? Sizin burada bulunmanız sanki, sanki bakın sanki siz burada olmasanız Üsküdar Belediyesi burayı kaldıracakmış gibi bir algı oluştu.
Estağfurullah, provokasyonu geçen gün gördünüz. Abicim siz
peki peki peki
Ben Üsküdar Belediyesi'yle konuştum.
bakın basın, siz niye belediyeyi savunuyorsunuz ki?
Dediler ki hayır şundan konuştum.
Siz basın mensubusunuz.
Evet ben hayır kesinlikle öyle bir görev üstlenmedim zaten.
Belediyeyi savunma gibi bir göreviniz yok sizin. Abicim, siz belediye görevlisi değilsiniz.
Ama diyorum ki sizin burada bulunmanız insanları
Dolayısıyla burada belediyenin propagandasını yapmayın.
peki peki şunun
insanları geriyor.
Ben bir
cevabını verir misiniz kardeşim?
Siz mesela Üsküdar
şey soracağım, pardon, bir saniye bir şey
Gelecek bir şey yok.
Belediyesi'yle
soracağım.
Bir saniye.
konuştunuz mu?
Ben
Gelecek bir şey yok.
Ben Ben Üsküdar Belediye Meclis üyesiyim kardeşim.
Konuştunuz Pardon. Hayır, mesela o kişinin, e, o sivil olan kişinin, yani evet.
Kardeşim bakar mısın bir?
Bunu buradan ne olursa olsun kaldıracağız diyen kişinin e, kendi görüşlerini yansıtmadığını, anlık olay gerginliği sebebiyle ağızdan çıkmış bir söz olduğunu söylediler.
Evet. Bir de kardeşim, kardeşim ben belediye meclis üyesiyim. Üsküdar Belediye Meclis üyesiyim ben.
Tamam.
Dün, dünkü verilen o zabıta komiserinin vermiş olduğu beyanatın üzerine buradaki vatandaşın hepsi tepki vermek üzere buraya geldi.
Hayır, ben ona bir şey demiyorum.
Böyle bir her ne sebep olur, özür diliyorum.
Zaten o belediye de o şeyin arkasında değil ki, o açıklamanın arkasında.
Her ne sebep olursa olsun bu da buradan kalkacak. Neye sebep verilirse verilsin deyip de böyle bir beyanat üzerinden.
Hayır, hayır. İşte o söz, o söz anlık gerilim sebebiyle olmuş ve belediyenin görüşünü yansıtmıyormuş.
Peki o zaman gelip de sizin burada gelip de sizi ama ama gelip de gel, gelip
Hayır.
Niye basın mensubuyla tartışıyorsunuz?
Hocam ben şimdi kar...
gelip de sizin buradan şimdi sizin burada bunu kaldıracağınıza inanıyor musunuz demek bu sizin yetkiniz değil.
Evet.
Belediye başkanı gelecek buraya diyecek ki kardeşim buradan bunu biz kaldırmayacağız diyecek, olay bitecek.
Bakın biz de istiyoruz sıcak ekmek yemeyi. Biz sevmiyor muyuz sıcak ekmek yemeyi fırınlarda? Onu o zaman bir T L yapın aynı halk ekmek gibi. Bu halk ekmek büfelerine gerek kalmasın. Herkes gitsin büfeden alsın. Yeter artık ya. İnsanların canına, canını bezdirdiniz ya. Canından ettiniz, evinden ettiniz, yurdundan ettiniz. Ben Kirazlıtepe sakiniyim. Kirazlıtepe'de evlerimizden ettiniz. Bizi darmadağın ettiniz. Yuvalarımızı dağıttınız. Yeter artık ya. Çekin elinizi yakamızdan. Bir ekmek büfesidir. Bırakın insanlar ekmeğini yesin. Ucuz ekmek alsın. Kuyruklarda bekliyoruz saatlerce. Ya siz gidip o kuyruğa girsenize. Yöneticiler, engel olmak isteyenler. Bir de siz gelin girin şu kuyruklara. Yeter artık ya. Artık bıktık ya, usandık. Ha bir de başkalarını sokuyorlar aralara. Her türlü lafı konuşuyorlar. Yeter artık ya, yeter. Canımızdan bezdik, canımızdan. Yeter, evet konuşuyorum. Çünkü ben mağdurum. Çünkü benim evimi yıktılar. Çünkü beni darmadağın ettiler. Yeter artık ya. Evet, şimdi de ekmeğimi alıyorlar elimden. Ya ne istiyorlar?